Guguk kuşunu bilir misiniz? Özelliğini bilir misiniz? Onu bilmem. Ben size bir anlatayım. Guguk kuşuna benzer bazı kuşlarda da bu özellik var ama guguk kuşu bunların arasında en iyi bilineni. Guguk kuşu yuva yapmaz. Yuva yapan kuşları izler. Yumurta zamanı gider onların yuvasına bırakır, çeker gider. <laughs> Sonra o yavruya kim bakmış, kim büyütmüş umrunda değil. Sonra bu yavru yumurtadan çıkar. Yumurtadan çıkar çıkmaz guguk kuşunun en büyük özelliği yuvada kendi gibi bulunan o yuvanın öz sahibi, öz sahibi kuşun evlatlarını teker teker yuvadan atar. İki tane ise iki, üç tane ise üç, bir tane ise bir. Yuvadan atar. Düşer bunlar, ondan sonra akıbeti belli olmaz. Guguk kuşunun bulunduğu yuvadaki kuş hangisi ise guguk kuşunu büyütür, besler, yetiştirir. Kendisinden daha büyük olmasına rağmen guguk kuşunun üvey annesi dediğimiz ya da guguk kuşu oranın üvey evladı <laughs> büyür, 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 sonra çeker gider yuvadan. Şimdi bunu anlattım. Siz benim anlattıklarımı bir yerlere yerleştirin. Özellikle siyasette parti değiştirenler, çaktırmadan o partiye üye olanlar, o partide yıllarını geçirenler, yönetimlerde bulunanlar, <laughs> geçmiş yıllarda bugün atıyorum mesela AK Parti'nin daha önce yönetiminde olanlar bugün Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ya da belediye başkanlarıyla ne kadar dirsek temasındalar. Ya da C H P'de daha önce görev yapmış, sonra AK Parti'de görev almış, bir şekilde bir yerlere kadar gelmiş gelmiş. Bunları şöyle mercek altına aldığınız zaman olay ortaya çıkıyor. Geçtiğimiz gün tekrar altını çizerek söylüyorum bak. Tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özgür Özel'le Gülşah Durbay'a yapılanlarla ilgili ben ne demiştim? İçeride arayın. Ötesi berisi yok. İçeride arayın. Sonra kim çıktı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi çıktı. Şimdi bu dursun. Gelelim Özgür Özel'in Manisa ziyaretine. Özgür Özel adeta Soma'da Yırca köyünde yaşananlarla ilgili on yıl önce yaşadıklarının adeta intikamını aldı. Nasıl aldı? Hatırlar mısınız? Yırca köylüleriyle beraber gece oralarda yattılar kalktılar. Şimdi orada belediye başkanlığı görevinde bulunan Sercan Okur da bu mevzuları, on yıl önceki mevzuları iyi hatırlar. Soma'da yaşanan Maden kazası döneminde o süreci iyi bilirler, iyi hatırlarlar. Tabii biz Soma maden kazasını değil de Yırca köyünde yaşanan zeytin eylemlerine şöyle bir hatırlayalım. Özgür Özel resmen zeytin ağacını dikkat çekmek amacıyla söktü, getirdi, hükümet konağının önüne koydu. Dedi ki zeytin ağaçlarını mahvetmeye, köklemeye, yok etmeye çalışıyorlar. Zeyt, Yırca'daki o yapılacak olan işle ilgili diyelim. Yani o çok detaya girmeyelim. Orada bir maden çalışmaları vardı. Maden yapılacaktı Yırca'da. Firma ismi geçmiş gitmiş artık, ona çok girmeye gerek yok. Özellikle Yırca köylülerine destek vermek amacıyla sonra firma başka bir yerde maden çalışması falan yapmaya başladı. Tabii aradan on sene geçti. Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Soma'da C H P'li bir belediye başkanı ve Yırca köyünde birinci zeytin şenliği yani festivalini yaptı. Orada konuşmalar falan yapıldı, dikkat çekildi. Ama ben bunu nasıl yorumlarım? Özgür Özel geçmişte yapılanları unutmadı, adeta intikamını aldı. Bu böyledir yani. Siyaseten hiçbir şey. Tabii Özgür Özel geldiğinde <laughs> bir de ne yaptı? Valiyi ziyaret etti. Ya Sayın Özgür Özel daha önceki valiyi ziyaret ettin, adam gönderildi başka yerlere. Şimdi sırada da bu vali var galiba. <laughs> Tabii öyle olmaz da yani daha AK Partili milletvekilleri, daha AK Partili grup başkan vekili, daha Bülent Arınç milletvekilleri valiyi ziyaret etmeden sen gittin ziyaret ettin. Adamın ocağına incir ağacı diktin. İncir ağacı diktiğini de şöyle anlatayım. İncir ağacının, yani ocağına incir ağacı dikmek ne anlama gelir? İncir ağacının kökleri eğer eve yakın bir yere dikmişseniz sonra kökleri uzar uzar evin dibinde büyür. O evin için sıka, tehlike olur. O anlamda söylerler. Arada böyle şeyler de anlatayım. <laughs> Neyse, Özgür Özel valiyi ziyaret etti. Bir fotoğraf çektirdiler. Bir ziyaret olarak görünse de daha hiçbir AK Partili valiyi ziyaret etmemişken Özgür Özel ziyaret etti. Yani yavaş yavaş Manisa'nın mekan sahibi benim diyor adam. on beş tane belediyem var. <laughs> on beş, yok on, tabii Büyükşehir'le beraber on beş. Diğerlerde iki tane AK Parti'de var, bir tane Saadet'te var. on dört. <laughs> Olsun, on dört olsun. Yani diyor ki buranın belediye başkanları bende, bu mekanın sahibi benim. Mekanın sahibi yeni gelme, ne değil bir söz vardı.
Yeni gelmedik, eski mi geldi? Şimdi aklıma gelmedi. Neyse, sosyal medyada genellikle böyle dolaşılır ya. Yani Özgür Özel Manisa'da bir tiyatro gösterisini ziyaret, yani izledi. O ayrı bir şey de zaten önemli olan hafta sonu yapılan programdı. O programda da özellikle ben Soma'da yapılana dikkat çektim. Çünkü Özgür Özel'in o Yırca köyünde yapılanlar unutmadı. Yani on sene falan oldu ama yapılanlar unutulmadı. Ne yaptı? Hatta orada bir konuşmasında galiba Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek konuşmada daha önce de zaten ısrarla belirtiyor. Yine orada da altını çizerek belirtti. yüz kırk yedi mahallede, yani köy. Daha önce köy olarak geçiyordu. Şimdi Büyükşehir olunca mahalle oldu. yüz kırk yedi mahallede hala su olmadığına dikkat çekti. Ve orada tekrar tekrar altını çizerek, üstüne basarak, vurgulayarak ne dedi? İçme suyunu, yani ucuza verdiğimiz bu suyu sulamada, tarımda heba etmeyin, zarar etmeyin, su önemli dedi. Onu da bir kez daha ben hatırlatayım. Geçtiğimiz gün Rize'de sanırım bir firmanın açılışında AK Partili ilçe başkanları ya da AK Partililer katıldılar. Sonra Filistin'i destekleyen bu markayı, markanın açılışına AK Partililer katılıyor diye eleştiri olunca il başkanı yemedi içmedi bir açıklama yaptı. Yenilir yutulur değil. Yani bununla ilgili bizim açılışına zaten daha sonra demişti ki biz açılışını yaptık ama yemedik demişti. Yani daha sonra da bunu eleştirenlere soysuz olarak nitelendirmesi bardağı taşıran son damla oldu. Ya bir iş yapıyorsunuz, akı bokunu kurtarmıyor. Ondan sonra kalkıyorsunuz bir de millete soysuz dediğiniz zaman bak bu millet verdiği oyları geri alır. Daha önce altını çizdim, bir daha söylüyorum. Müşteri sel suyu gibidir. Geldi mi yıkar gelir, gitti mi yıkar gider. Seçmen de böyledir. Geldi mi yıkar gelir, gitti mi yıkar gider. O kadar belediye kaybettiniz, hala akıllanmadınız ve kalkıyorsunuz millete sizi eleştirdi diye soysuz diyorsunuz. Ya kafelerde İsrail'e atılan her bombanın parasını siz burada kahve içerek veriyorsunuz dediniz. Sonra bunun bedelini kalkıp da soysuz olarak nitelendirmek çok doğru değil. Ya sosyal medyada takip ediyoruz, görüyoruz. E kardeşim yani bir şeyi cümleyi kullanırken nereye gideceğini hesaplayın. Ondan sonra tepkiler çıkınca da ben öyle demek istemedim. Yanlış anlaşıldım. Bu cümleleri kurmak da çok doğru değil.
Yanlış yapmayın, yanlış anlaşılmayın. Yanlış yaparsanız yanlış anlaşılırsınız. Ben zaten her zaman bu cümlenin altını üstünü doldurmayan bir cümle olduğunu söylüyorum. Beni yanlış anlama da sen yanlış söyleme, ben yanlış anlamam. Bu iş böyle. Ya yanlış anlama. Daha baştan yanlış yapacağın, yanlış söyleyeceğin belli ki yanlış anlama diyorsun. Neyi yanlış anlama ya, yanlış söyleme, bu kadar basit. Doğru olan cümle bu. İşte dediğim gibi guguk kuşu hikayesi böyle. Yani o yuvaya bir başkası geldiği zaman o yuvanın sağlıklı büyümesi, devam etmesi çok doğru olmuyor. Son dönemlerde özellikle tartışma konusu olan hani domuz eti ya da işte tağşişlerle ilgili firmalar her geçen gün açıklanıyor. Bakanlık açıklıyor bunları. Sonra bir firma önce domuz eti kullanıldı. Sonra bu firmanın domuz eti kullanmaya ihtiyacı yok. E, bakanlığın raporunda var. Binde birmiş. Binde biri, binde yüzü, binde beşi. Kimse bakmıyor buna. Yani firmanın içerisinde bir tane insan katmış olabilir mi? Biz bunlara denk geldik. Mesela bazen soda, kola, gazoz bilmem ne şişelerin içerisinde bir şeyler çıkıyor ya. Aa bak falanca firma. Yani bunu orada çalışan personel kızgınlığıyla da yapabiliyor. Biz bunlara çok denk geldik gazeteci, haberci olarak. Ama altını çizerek şunu söyleyeyim. Ya bakanlık yayınlama o zaman bunu. Yani vergi yüzsüzlerini yayınladığın gibi tağşiş yapanları, yani domuz eti kullananları, helal olmayan şeyleri siz açıklıyorsunuz. Ondan sonra bağırıyorlar. Birileri kalkıp sahip çıkmaya çalışıyor. Birileri yermeye çalışıyor. Ya sonrasında durmuyor bu. Sonrasında durmuyor. Yani eğreti kalıyor. Ya bir işi sağlıklı yapacaksanız yapın. Yapmayacaksanız ya o firmanın ihtiyacı mı var? İhtiyacını bilmem ben, var mı yok mu? Bu memlekette hangi yemeklere neler katıldığını, sonra diyorlar ki sahillerdeki restoranlarda yabancı çok, o yüzden domuz eti kullanılıyor. Ya o sahillerde yaz boyu yenilen içilen her şeyi bir kontrol edin bakalım içerisinde neler var. Yani Türkiye'de son dönemlerde domuz çiftlikleri sayısına, domuz üretimine baktığınız zaman ipin ucunu yakalamış oluyorsunuz. İpin ucunu yakalamış oluyorsunuz. Bu kadar domuz çiftliği yirmi beş senede hangi noktaya geldi bir bakın bakalım kardeşim. Ya devlet bu konuda o yasaları uygulamış olsa, herkese adil olarak uygulamış olsa problem kalmaz, sorun kalmaz. Bir tarafta kaçak elektrik kullanılıyor. O kaçak elektrik kullananlar diyor ki falanca domuz eti kullandı. <laughs> Adam gidiyor meyhaneye, içiyor. Garsona soruyor. Bize şöyle bir şeyler getir diyor. Abi ne istersiniz? Onlar bunlar vesaire. Sonra şu menüde de domuz eti var diyor. Lan diyor, meyhanede oluyor bu olay. <laughs> Lan diyor ben Müslümanım, domuz eti mi yedireceksin? Ne Müslümansın, rakı içtin orada ya.
<laughs> Yaşandı bunlar. Yaşandı bunlar. Rakı içilir, domuz eti günah. Bu memleket gördü. Yani enteresan şeyler oluyor. Biz de buradan seyrediyoruz, bakıyoruz. Ha bize malzeme çıkıyor mu? Çıkıyor. Anlatıyoruz işte burada ama doğru değil be kardeşim. Doğru işi yapın. Biz de diyelim ki eyvallah. Saadettin Kaynak'ın şarkıları vardır. Bilirsiniz Saadettin Kaynak Türk müziğinde çok kilometre taşı bir isimdir. Saadettin Kaynak'ın o kadar güzel besteleri vardır ki kendisi zaten bir imamdır. Aynı zamanda bestekardır. Hatta ezanı ilk Türkçe okuyan hafızdır bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam. Yani Türkçe ezanı ilk onu okuttular. Sesi de güzeldir, besteler de güzeldir. Şimdi size enteresan bestelerinden bir tanesini söyleyeyim. Daha önce belki söylemişimdir, hatırlatma anlamında olsun. Muhabbet bağına girdim bu gece. Bu şarkı Saadettin Kaynak'ın Peygamber Efendimiz için yazmış olduğu bu şiir şarkı oldu. Bugün düğünlerde oynanıyor. Mesela Çile Bülbülüm. Çile Bülbülümü meyhanelerde millet söylüyor. Allah diye de bağırıyorlar. <laughs> Bu memleket böyle. Zaten bizi biz eden değerlerin en güzeli de bu. Ya geçen gün bir arkadaşım anlattı. Adam hayatı ömrü boyunca namaz kılmamış. Namaz kılmıyor. Ama her cuma diyor, kalktığında cumaya da gitmezmiş diyor. Öyle dediğini söylüyorum. Ama her cuma mesaj atar diyor. Bu milletin değerleri bu. Oynamayacaksınız ya. Altı üstü bu. Gelelim baro başkanlığı seçimlerine. Manisa'da bir baro başkanlığı seçimi oldu. İki dönem baro başkanlığı yapan Ümit Rona seçimi kaybetti. Sevgi Başak Yeşilmalay. Dört, yani iki, üç, iki ismi var, bir de soy ismi var. Ondan yani tekrar kontrol edelim dedim. Gerçi bundan sonra çok sık telaffuz edeceğiz. Çünkü baro başkanı oldu. Sevgi Başak Yeşilmalay. Zaten bu konuyla ilgili daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı İlksen Özalper baro başkanlığı seçimde açıkça söylemişti. Yani biz bir adayımızı destekleyeceğiz. Yani göstere göstere Cumhuriyet Halk Partisi, az evvel dedim ya, Özgür Özel intikamını aldı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de Manisa'da <coughs> özür dilerim, rövanş alıyor. Yani daha önce kaybettiği seçimleri teker teker alıyor. Belediyeler aldı mı? Aldı. Şimdi kaybedilen oda başkanlıklarıyla ilgili öncelikle akademik odalar, daha sonra diğerleri vesaire. Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki oda başkanlıklarında, S T K'larda bizim istediğimiz isimler olacak. Gerçi Sevgi Başak Yeşilmalay'ın listesindeki Tartışılan isimler oldu. Kim tartıştı? Gene Cumhuriyet Halk Partiler tartıştı. <laughs> Öyle abi yani AK Partilerin, M H P'lilerin diye de İYİ Partilerin yani Sevgi Başak Yeşilmalay'ın listesindeki isimlerle ne alakası olacak? Ben kimi koyarsa koysun diyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde ya da orayı destekleyen güruhta diyor ki bizim adam, bizim arkadaşımız vesaire vesaire. Bunlar yaşanıyor zaten. İlk defa da olan bir şey değil. Bildik bileli böyle. Ümit Rona seçimi kaybetti. İki dönem başkanlık yaptıktan sonra bugün Sevgi Başak Yeşilmalay başkanlığı yarın da zabıta, zabıta neydi ya? <laughs> Mazbatasını alacak. Hayırlı uğurlu olsun. Dileriz bundan sonraki süreçte Manisa Barosu daha iyi bir yerlere getirilir, bir yerlere götürülür. Bu sadece Manisa Barosu için değil, sivil toplum kuruluşu olarak nitelendirdiğimiz odalar, borsalar vesaire var ya. Ya bununla ilgili çok doğru olacak mı bunu söylemem burada bilmiyorum ama bugün Türkiye'deki Büyük Millet Meclisi'ndeki meslek grupları içerisinde en yoğunluklu olanlar avukatlar ama Türkiye'deki yasaların uygulanmasına, bak yasalara bir şey demiyoruz, yasaların uygulanmasına, bu konularla ilgili içinde bulunduru, bulunan durumu ya tartışıyoruz. Sokaktaki vatandaş yasayı tartışıyor. Serbest bırakılmayı, ceza almaları bunu tartışıyor. Eğer avukatlık gibi terimlerin anlaşılamadığı bir ülkemizde hala adalet sistemi tartışılıyorsa bunu meslek grubu bulunan siyasi partilerdeki meslek çoğunluğunun olduğu avukatlar şöyle bir düşünsünler. Alsınlar şapkayı önlerine koysunlar. Desin ki kardeşim bizim avukat olarak, yasal olarak bu konuları daha iyi bildiğimizden dolayı bu yasalarla ilgili bir yerlere taşıyabilmeliyiz. Taşıyabilmeliyiz. Yani bugün adalet sistemi tartışılıyor Türkiye'de. Bundan daha acı, bundan daha feci bir şey yok. Eğer adalet sistemi bu denli sokakta tartışılıyorsa analitik olarak adam düşünce üretiyor ve fikrini söylüyor. Oysa ki bir avukat kadar ya da hukukçu kadar onu bilmesi mümkün mü? Ama bir iş bir futbol maçının eleştirildiği gibi yasalar eleştiriliyorsa otur ağla, kalk ağla, bir başka programda görüşelim.